Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olmak isterseniz zili aktifleştirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Abone olan arkadaşlarımıza da şimdiden teşekkür ederim ve bugünkü modele geçelim hemen. Bugünkü modele iki renk kullandım arkadaşlar. Çimenli yeşil yaptım ve motifine de nar çiçeği kırmızısı seçtim arkadaşlar. Tek renk kullandım motifine. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimeni de yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20 veya 22'ye yatkınsa onunla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Ve bugünkü modelimizin bir bölümünde şöyle pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Çocukların içtiği süt veya meyve suyu kutularında bulunan pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Ve tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Bu arada telefonum yine odaklanmadı bir an. Hemen şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek 5 kez ilerliyoruz arkadaşlar. 3 zincir ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar ve 5 kez ilerlemiş oldum. Şimdi şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra 1, 2, 3 ve 4 kez doladım arkadaşlar. Ve hemen sıradaki ilk iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım arkadaşlar. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2, sonra 2 çekerek kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir arkadaşlar. Hemen oluşturduğum trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 11 tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. 3 tane yapıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemle tekrardan 11 tane zincir çekerek devam ediyorum.
Ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. 3 tane yaptıktan sonra şimdi bu bölüme 8 tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. 8 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelin çimeni bu şekilde devam ediyor. Yine 3 tane zincir çektikten sonra sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. 5 kez ilerleyeceğim. 5 kez ilerledikten sonra işlem aynı arkadaşlar. Öncelikle bir örümcek oluşturuyoruz. Yine aynı uzunlukta ve 4 kez dolayacağım. Ve sıradaki 2 tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ardından önce bir ve sonra ikişer çekerek kapatıyorum. Ve 11 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 tane yapıyorum. 3 tane yaptıktan sonra tekrardan buraya 8 tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Aynı şekilde ipsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Trabzan dibinden giriş yapıyorum. İpimi çekip kapatıyorum arkadaşlar. Ve 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. Yeniden sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve tekrardan 3 tane zincir çekerek sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Aynı işlemle devam ediyoruz arkadaşlar. Yine 5 kez ilerledikten sonra bir tane örümcek yapıyorum ve ardından 4 kez dolayıp aynı işlemle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çimenini yapmış oldum. Şimdi hemen motif aşamasına geçeceğim.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve 11 tane zincir çekerek 3 tane yuva oluşturdum. Hemen bana göre sağdakine giriş yapıyorum ve ipimi öncelikle sık iğne ile yuvaya bağlıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Bu bölümde pipet yardımıyla ilerleyeceğim arkadaşlar. Hemen pipeti aldım ve ilmeği üzerine aldım arkadaşlar. Bu arada biraz daha gevşetmem lazım. İlmeği pipetin üzerine aldıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi aldım, çektim, kapattım ve bir zincir çektikten sonra işlem aynı. İlmeği gevşek tutarak pipetin üzerine aldım. Tekrardan yuvaya giriş yaptım ve aynı işlemle ipimi aldım, çektim, bir zincir çektikten sonra yine işlem aynı. Pipetin üzerine aldım ilmeği arkadaşlar. 3 tane ilmek aldıktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi çektim. Kapattıktan sonra ara geçişte 5 tane zincir çekiyorum ve 5. Hemen sıradaki yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Tekrardan bir zincir çektikten sonra yine ilmeğimi gevşek tutarak pipetin üzerine aldım arkadaşlar. Buradan da 3 tane ilmek alacağım aynı işlemle. Ve 3 tane ilmek aldıktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim, kapattım ve 5 zincir çekiyorum ara geçişte. Ve 3. yuvaya giriş yaptım. Bir zincir çektikten sonra yine burada da 3 tane ilmek alacağım arkadaşlar. İlkini almış oldum. Ve bu üçüncü, toplamda 9 tane ilmek almış oldum. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi aldım, çektim. Kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. 5 tane zincir yaptıktan sonra şimdi ilmekleri pipetin üzerinden alacağım arkadaşlar. Hafif bir şekilde çevirerek, çekerek kolay bir şekilde geliyor. Tüm ilmekleri aldıktan sonra iki parmağımla şöyle bastırıyorum meyil vermek için ve modeli ters çevirdim. Hemen sıradaki ilmeğe giriş yapıp 5 tane zincirimi tepeye sık iğne ile bağladım. Şimdi ara geçişte 5 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. 5 zincir ve sıradaki ilmeğe giriş yaptım. Hemen ikinci ilmeğe sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi üçüncü ilmeğe ve dördüncü ilmeğe birden giriş yapıyorum arkadaşlar. Sıradaki iki tane ilmeğe birden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir çekerek devam ediyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve yine sıradaki iki ilmeğe birden giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. Ara geçişte yine 5 zincir. Tümüne aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Ve bu sonuncu ilmeğe de giriş yaptıktan sonra şimdi hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane 5 kez ilerlemiştik arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek hemen sıradakini boş bırakıyorum. İkinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra bir tane zincir çekip modeli ön yüze çevirdim. Ve sıradaki 5 zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane yuva oluşturdum. Hemen sıradaki yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 2 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 2 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 4 tane pırpır yapacağım. Her biri 2 zincirden oluşan ve bu dördüncü. Hemen sıradakine sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Buraya da aynı şekilde 2 zincir çekerek 4 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 2 zincir ve giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir ve giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Ve sıradaki yuvaya giriş yaptım. Yine işlem aynı. Aynı şekilde devam ediyorum. Ve sonuncu yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Ardından yine aynı şekilde 2 tane zincir çekerek 4 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve bu dördüncü pırpır. 4 tane pırpır yaptıktan sonra 5 tane zincir çekip hemen ilmeğe giriş yapıp kapatmıştım arkadaşlar. 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra 1 ve 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum.
Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Çok zarif duran bir model oldu yine arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şöyle hemen elimle düzeltip göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar ve ben modele tek renk kullandım. Şunu da belirtmek istiyorum. Ara boşluğuna da 3 tane zincir çekerek 5 kez ilerledim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz, ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Ben modeli sizlere hazırlarken genelde ara boşluğunu ben tüm modellerde dar tutuyorum ve belirtiyorum da bunu. Benim amacım modeli sizlere anlatmak ve o amaçla da bu şekilde yapıyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Bugünkü modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok da güzel duran bir model oldu yine. Hem narin hem zarif duran bir model oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımda düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.